Herkese esenlikler. Kısa videolar çekmek şu an bana daha fazla keyif veriyor. Canlı yayın için çok da fazla vaktim yok. O yüzden şimdilik böyle kısa videolar atacağım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız yayınları beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Zira kanalımızı destekledikçe büyüyeceğiz. Evet, başlıktan da anlaşılacağı üzere bugün Salli Barik dualarını konuşacağız. Salli Barik duaları nedir? Onlar üzerinde birazcık kafa yoracağız. Çokça tartışılan bir konu vardır. İşte İslamiyet Yahudiliğin devamı mı? Yoksa İslamiyet diye bir din geldi mi? Geldiyse bu din üzerinde değişiklikler yapıldı mı? Birazcık bunları irdelemek istiyorum bu yayında. Şimdi Salli Barik duası nedir? İlk önce ondan bahsedelim. Evet, İslamiyet'te namaz en önemli virtüellerden, ibadetlerden bir tanesi. Namazın içerisindeki bazı hareketler var. İşte ayakta okunan dualar, rükû etme, secde etme, kıraat, otururken yaptığınız uygulamalar olarak namazı ayırabiliriz. Bunun üzerinde özel bir bilgilendirme yapmama gerek yok herhalde. Kıraat, yani namazın artık tamamlanması için son oturuşta selam vermeden önce okunan dualardan iki tanesidir salli ve barik duaları. Nelerdir salli barik duaları? Aslında kısaca şöyle özetleyebiliriz. Bir duadır. Yani adından da anlaşılacağı üzere bir istek ve talebin dönüşüdür işin anlamı. Peki ne diyoruz burada? Ne ifade ediyor salli barik duaları? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle işte salli ve barik isimleri aslında duanın içerisinde geçen iki tane kelimeden alır. Kısaca anlatırsak Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Şimdi benzer bir şeyler çağrışım yapıyordur ama Arapça bilmeyenler için şöyle bir açıklama yapalım. Türkçesini söyleyelim. Allah'ım Hazreti Muhammed'e ve ailesine tıpkı Hazreti İbrahim'e ve ailesine salat ettiğin gibi salat et. Salat işte destek vermek, desteklemek manasında da yapılabilir ama biliyorsunuz Arapça namaz olarak da salatı kullanıyoruz. Hatta bu konuda birçok da çelişkili söylentiler var. İşte namaz diye geçmez, salat diye geçer. Allah'a destek olun demektir. Bu namazı sonradan uydurmuşlar vesaire gibi bazı iddialar da var İslam içerisinde. Bunu duymuşsunuzdur. Bilmiyorum dikkatinizi çektim ama çekmediyse biraz daha üzerine gidelim. Bir de bari okuyalım. Yine Arapçasını okuyacağım. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Hemen hemen aynı. Fark ettiyseniz birinde salli, birinde barik var. Şimdi barik demek bereketlendirmek anlamında.
Diğerinde salat, salli, destek olmak, desteklemek. Yani Türkçesi ne oluyor bari'nin? Allah'ım Hazreti Muhammed'i ve ailesini tıpkı Hazreti İbrahim ve ailesini bereketli kıldığın gibi bereketli kıl. Şüphesiz sen en çok övülen ve en çok yüce olansın. Şimdi arkadaşlar, neden namazda Müslüman İbrahimoğullarına, yani İsrail'e, biliyorsunuz İsrail ya da Yahudilik aslında bir ırk temellidir. Yani İbrahim'in nesli olarak kendisini tanımlar. O yüzden dışarıdan evlilik yoktur. Yani bugün İsrailoğulları şu an en temiz, kendisini en saf ırktan İbrahim'in soyu olarak kabul eder. Şimdi duada ne diyorsunuz? Allah'ım Muhammed'e ve ailesine tıpkı Hazreti İbrahim'e ve ailesine salat ettiğin gibi, destek olduğun gibi destek ol. Şüphesiz sen en çok övülen ve en çok yüce olansın. Yani İbrahim, Yahudiler o dönemde de çok güçlülerdi, zenginlerdi ve bunu görüyordu ve deniyordu ki tıpkı onlar gibi sen de peygamberin ailesine ve nesline ve ceddine destek ol. Barik'te de Allah'ım bereketli olduklarını görüyorlar. Yahudiler bugün de en zenginler. O zaman da en zenginlerdi. Çünkü merkezi sistemden yönetiliyorlardı. Onun üzerinden hareket ediliyordu. Dolayısıyla o zaman da bereketlilerdi, o zaman da zenginlerdi. Aynı duayı peygamber için de yapılıyor. Deniyor ki Allah'ım Hazreti Muhammed'i ve ailesini tıpkı Hazreti İbrahim'i ve ailesini bereketli kıldığın gibi, zengin eylediğin gibi bereketli kıl. Şüphesiz sen en çok övülen ve en çok yüce olansın. Şimdi soruyorum Müslümanlar. Neden namazlarınızda İsrail'e dua edip bugün Gazze'de Kudüsleri, Filistinleri destekliyorsunuz? Esen kalın.